Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan aşı açıklaması geldi. Ara verilmiştirdi. Aşının gelmesiyle alakalı bir haber var. Aşı biliyorsunuz ki bugün itibariyle Türkiye'de olması gerekirken maalesef bir Covid-19 sıkıntısından dolayı aşılar bugün itibariyle gelemeyecek. Fahrettin Koca bunu duyurdu. Yani aşının gelmesi gecikecek arkadaşlar. Tabii ne kadar gecikecek, gecikmeyecek bunun hepsini Fahrettin Koca açıkladı. Ayrıntılara hep beraber bakacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olabilirsiniz ve videomuzu beğenebilirsiniz. Hadi hep beraber videomuza geçelim. Koronavirüs aşısı ile ilgili Sağlık Bakanı Koca'dan son dakika bir açıklama geldi. Bakan Koca, Pekin'deki Covid-19 alarmı ve Pekin gümrüğünde görülen Covid-19 vakası sebebiyle gümrük hareketliliğine geçici olarak ara verilmiştir dendi. Ve Bakan Koca, Pekin'deki Covid-19 alarmı ve Pekin gümrüğünde görülen Covid-19 vakası sebebiyle gümrük hareketliliğine geçici olarak ara verilmiştir. Bu nedenle gümrük işlemlerinden sonra yola çıkması beklenen aşılarımız gelişi 1-2 güne ertelenmiştir. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz açıklamasında bulundu. Yani arkadaşlar söylemek gerekirse aşıların şu anda gelmesi, biliyorsunuz Çin'de tekrar koronavirüs atağa geçti gerçekten. Çok hızlı bir ataktı. Koronavirüs çok hızlı bir ataktı Çin'de ve o Pekin'de de bir Covid-19 vakası görüldü. Bu Covid-19 vakasının görüldüğünden dolayı gümrük ertelendi ve 1-2 güne aşıların geleceğini Fahrettin Koca açıkladı. Normal şartlarda bugün gelmesi gerekiyordu aşının, ancak dediğimiz gibi Pekin'de görülen bir Covid-19 vakasından dolayı şu anda aşılarımız yaklaşık 1-2 gün veya 3 gün gecikebilir. Bu da Covid-19'dan dolayı Çin'de Covid-19 tekrar atağa geçti diyebiliriz. Çin'de gerçekten 800 bin kişiye koronavirüs testi yapılacak. Nedeni ise gerçekten çok hızlı atağa geçti Covid-19 Çin'de. Zaten biliyorsunuz ki Çin'de de hiçbir şekilde kurallara, tedbirlere uyulmadan partiler düzenleniyordu. Eski hayata geçirilmişti. Ancak tabii ki bunların ardından Covid-19 vakaları tekrar çoğalmaya başladı. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Son dakika haberler için kanalımıza abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.